Oh, bayağı iyi balık tuttuk ha. Evet, kilo kilo tuttuk. Hem de nasıl? Vallahi çok güzel. Bir sürü taktikle tuttuk balıkları. Mükemmel. Kendimle gurur duyuyorum. Ben de kendimle. <laughs> Her neyse. Balıkları bıraktıysak banyoya geçelim de artık yıkanalım. Öf, çok kötü kokuyorum ya. Resmen her tarafım balık gelmiş. Evet. Neyse ki büyük böcek ilaçlarıyla birlikte kendimizi ilaçladık. Böyle sivrisinek ısırığı yok. Cenk. Efendim Kaan. Gelsene bir. Niye ki? Ben banyo yaptım. Gel sen de yap. Tamam. Tamam, banyoyu yapabilirim. Ha dur dur dur. Gelme şimdi. Oh, ben şimdi çıkıyorum. Hadi banyoyu yap sen de. Böcek ilacıyla sinek ısırıklarından da yırttık ama şimdi iğrenç balık kokuyoruz ya. İğrenç. Neyse ki şimdi temizlendim. Hadi ben kurulanmaya gidiyorum Cenk. Hadi sen de çok geçmeden yıkan bence. Tamam. Vallahi beş dakikada benden başka yıkanan yok galiba. Neyse var gideyim de balığı nasıl pişireceğimize bakayım. Evet ka Aa Selin abla hoş gel. Hoş bulduk Cenk. Ne yapıyorsunuz? Balık mı var? Evet, akşam balık ziyafeti. Sizde de var galiba. Evet. Kaan burada mı kalacağım bu gece? Evet abla. Ben bu gece kuzenlerimdeyim. Ya o değil de bu balığı nasıl yapsak onu konuşuyorduk şurada ya. Hmm, ben de bilmiyorum ki balık nasıl yapılır. Ne kadar da tatlılar. Şunlara bakın. <laughs> Çünkü tatlı su balığı onlar. Valla balıklara bakın. Galiba bizimle arkadaş olmak istiyorlar. O zaman onları akşam yemeğe davet edelim Selin abla. <laughs> Aman ne komik. Ya o değil de bakın ne diyeceğim. Şurada bir tane kitap buldum. Onu okuyalım. Her şey tam olur. Bakayım ne yazıyor şurada. Balığı pişirmeden önce hafifçe tuzlatıp bir süre buzdolabında bekletiniz. Bu balık etinin diri kalmasını sağlayacak. Hmm, tamam. Cenk, efendim Kaan. Şu balıkları önce hafifçe tuzlayalım. Sonra da buzdolabına atalım. Böylece eti diri kalacakmış. Hmm, tamam peki. Her neyse. Şuradan bir tane ne tepsi çıkarayım da balıkları koyalım içine. Öf, suyun içinde duruyorlar. Hadi bence hemen başlayalım. Hadi. Tamam tamam. Ama aceleciymiş. Sanki balıklar çürüyecek. Allah'ım yarabbim. Yeni sudan çıkınca çürümeyecek ya. Çay mı bu hemen dalından kopunca çürüsün. Ama ne konuşuyorsa bunlar. O değil de balıklar çok tatlı. Uy, ne kadar da tatlısın. En tatlısı sen olmalısın. Sana bir isim koymak lazım. Heh, buldum. Senin adın bundan sonra Zıp Zıp. Zıp zıp zıplıyorsun çünkü. Çok enerjiksin. Diğer balıklar gibi hantal değilsin. Hmm. Aa, diğer balıklar ne oluyor? Niye kıpırdamıyorlar? Eyvah. Bu bir sorun. Merak etme Zıp Zıp. Sen şimdi çıkaracağım. Heh, heh, heh.
Öyle hiç olmaz Kaan ya. Sanki öyle çok oluyor da. Hiç ise benim dediğim şey az kişilik. Sen çok kişilik yapıyorsun. O kadar balığı kim yiyecek? Bak güzelim balıkları ziyan mı edelim? O kadar kişi yemez ya. Bak biz yedi kardeşiz. sekiz, dokuz, on bir kişiyiz toplamda ebeveynlerimizi sanarsak. Aman sen daha Türkçe konuşamıyorsun. Sanarsak değil, sayarsak. <laughs> Aman Kaan ya. Tamamdır. Şimdi zıp zıpı o küçük kovaya alalım. Zıp zıp zıpla bakalım şu kovaya. <laughs> Ha? Bu ne şimdi? Ah Cenk bak ne diyeceğim. on dakikadır burada tartışıyoruz. Balıkları tuzlamayı unuttuk ya. Puf. Ne? Tamam hadi o zaman hızlı olun. Evet hadi. Abla ne yapıyorsun sen orada? Evet Selin abla ne yapıyorsun? Biz de o balıkları tuzlayacağız şimdi. Ne? Bir saniye. Ne tuzlaması? Canım balığımızı tuzlamayın sakın. Ya ablacığım bak eti diri kalmalı. Öyle yaparsan ölü gibi gözükür. Tadından yenmez. Hadi ver şu balık kovasını. Öf. Zıp zıp da hiçbir yerde yok zaten. Zıp zıp mı? O kim abla? Şurada bir balık vardı küçük. <laughs> Balık mı yani? Demek arkadaşındır değil mi? Hmm. <laughs> Komik isim. Zaten balıklar gördüğünüzden beri seviyorsun ya. <laughs> Aman Kaan ya. En az, az ablan da sen de çok saçmalıyorsunuz. Neyse Selin abla bırak şimdi zıp zıpı da ver şu kovayı. Balıkları daha tuzlayacağız. Zaten Kaan yüzünden on dakikamız gitti. Lan benim yüzümden mi on dakika gitti? Senin yüzünden Allah'ım yarabbim. Neyse hadi daha fazla zaman kaybetmeyelim. yirmi dakikamızı da ziyan etmezsek iyi. Aman zıp zıpı bulamıyorum ki hiçbir yerde. Daha zıp zıp diyor. Alın tamam. Başıma açalım kovayı da. Tamamdır. Kovayı şöyle bir alalım. Heh, e, bir tepsi falan çıkar. Tamam. İşte tepsi şurada. Tamam. Şimdi çıkartayım. Belki arkadaşını görürsün. <laughs> Tamam. Bunlar da sonunculardı. Öf. Aman abla. Şu saçma zıp zıpa mı üzülüyorsun yine? Ya Kaan görmedim. Görmedim ki. Kovadan kork korkmuş olmalı. Kova... Aman neyse. Çok saçma konuşuyoruz ikimiz de bugün. Korkup kaçmış olmalı. Sonuçta da kovada ölü balıklar. Onu yiyeceğiz sanmış galiba. Balık ya. Balık kafalı. Neyse. Üf, hiçbir yerde yok. Daha demin buradaydı ya. Üf, iki dakikada nasıl gidiyor hemen? Of of of. Peki bu zıp zıp tam olarak kaç yaşlarındaydı? Ya da bugün üstüne hangi renkli ve desenli bir kıyafet giymişti? <laughs> Ama ne komik Cenk. Bir ile bugün havası da belli ki. Allah Allah ya. Neyse şuralara bakmaya devam edelim. Aman Cenk ya, sen dediğin değişme. Espri anlayışın. Aman neyse ne ya. Öyle denmez ki. Allah'ım ya Rabbim. Denmez tabii değil mi Kaan? Evet. Şöyle denir. Tabii balık olsaydı nereye saklanırdı da abla? Bak böyle yapılır espri. <laughs> <laughs> Ama ne komik veletler. Çekilin bakayım yoldan. Zaten işin başından aşkın. Yürüyün gidin. Hadi. Ya Rabbi. Aa, bakın su izleri buldum. Şuradan gitmiş. Hadi bakalım nereye gidiyor bu izler. Ha? Nasıl yani? Ne kadar da ilginç bir balıkmış. Evet evet. Çok ilginç bir balık. Siz anca dalga geçin zaten. Of. Hala bulamadık onu ya. İnanamıyorum. Şimdi biraz mantıklı düşünelim. Korkumuzdan, paniğimizden dolayı çok iyi düşünemiyoruz ama şimdi biraz pratik düşünelim. Sonuçta aradığımız şey bir balık. Yani e, sudan uzak bir yerde yaşayamaz. Yoksa boğulur ve boğulduğu için de şimdiye kadar bulmamız lazımdı, değil mi? Evet, evde gidebileceği her yere baktık. Gidemeyeceği yerlere de baktık. Nafile. Hiçbir yerde yok. Yer yarıldı da içine girdi sanki. Allah'ım yarabbim. Hayır yani. Üstelik bir de koridordaki o kocaman, büyük, uzun bir halı var. Orada tüm izler kaybolup gidiyor. Su izi olsa bile nereye gideceğini bilmiyoruz ki. Allah'ım yarabbim ya. Aman abla zaten sen de çok yaptın ha. Kaan sus bak, vallahi kızacağım sana. Haklı ama Selda abla. Şu balığa çok taktın sen de ha. Zaten akşam yemeği için yeterli sayıda balığımız var. Bir tane kaybetsek ne olacak? Çok bir şey kaybetmedik ki zaten. Üf. Ah bir saniye. Kaan sen az önce ne dedin? Bu balığa biraz fazla taktın dedim. Onu mu dedim? Öncekini diyorum. Şey dedim. E, heh hatırladım. Sudan bir yere, sudan uzak bir yere gidemez, değil mi? Sudan uzak bir yere gidemez. Yani su bulabileceği bir yerde olmalı. Ya mutfağa geri dönmüş ya da tek bir yerde olmalı. Hmm, ben sanırım neye bakacağımızı biliyorum. Abla Allah aşkına yapma böyle şeyler. Her tarafı aradık evin. Hiçbir yerde yok işte. Abartma. Bir yer hariç. Tuvalete bile baktık değil mi? Hı? Hmm, tamam o zaman. Beni takip edin çocuklar. Banyo mu? Yok artık abla. Buraya hiç bakmamıştık. Gerçekten çok zekisin. Evet ama bu fikri benim aklıma sen getirdin Kaan Efendi. Bu arada o değil de böyle sulak işler yapacağımızı bilseydim dalgıç kostümümü alırdım. Heh, aslında bizim dalgıç kostümleri hala şeyde duruyor. Hmm, odamda. Ne? Ben dalgıç kıyafetimi burada mı unuttum da? Hay Allah'ım ya. Ben dur getireyim istersen. Saçmalama Cenk. Gel şuraya. Allah'ım yarabbim. Ben kızdın zaten yine. Kızmak istemiyorum size. Hadi geçin şu içeri. Sakın bir anda girme ve sessiz ol. Tamam mı Kaan? Bak zıp zıpı korkutabilirsin. Keşke dalgıç kostümümü getirseydin Cenk. Sezekliği kes Kaan. Bak döveceğim seni ha.
Oo. Hı? Aa, bakın orada lavaboda. Aa, zıp zıp bu. <laughs> Ne demiştim ben? Evet, ablam gerçekten haklıymış. İnanılmaz. Heh, abla bak ne diyeceğim. Mutfakta bir tane sulu kap vardı masada. Git getir onu. Hemen şu balığı koymamız lazım. Getiriyorum kardeşim. Atla bakalım zıp zıp. <laughs> Ne tatlı. Biraz daha ekmek yermişsin. <laughs> Heh, aslında bugün bir sürü ekmek arası yiyecektik. Ama güzel ekmekler yedi ya. Neyse, tabakta da yeriz. <laughs> Dalga geçme. Sen onu dinleme Cıp Cıp. Bu arada yarın Kaan'la Cenk seni evine götürecek biliyor musun? <laughs> Evet, evine döneceksin yarın. <laughs> Değil mi Cenk? Tabii ki de geri götüreceğiz Kaan. Niye götürmeyelim? Götürmemiz lazım tabii balıkları. Hı, neyse. Hadi bir an önce şu balığı götürelim suya ya. Hadi. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümde Cenk'le ben birlikte bir rekabete kapılıp balık tutmaya çalıştık. Ne yalan söyleyeyim, gerçekten eğlenmiştim balık tutarken. Bir de üstüne zıp zıp diye bir balık tanıştık. Aslında ablam bilirsiniz çok ilginç şeylerin adamıdır. Ama yine de bana fikrim soracak olursanız o balığın hala diğerlerinden bir farkı olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de yenen balık türlerinden olmadığı için onu Cenk'le geri götürdük evine. Neyse, bu arada balığın faydalarından bahsetmemek de olmaz. Biliyorsunuz balık çok lezzetli olduğu kadar da faydalıdır. Yani balık çok sık yersek çok iyi düşünebiliriz. Bu yüzden sık sık balık yememiz şart. Bu arada balığın faydaları da söyledikten sonra da bir şey... Ne oldu? Kılçıkları sevmiyor musunuz? Ne yalan söyleyeyim. Ben de kılçıklarını sevmem. Büyük balığı yerken kılçıklara dikkat etmek lazım. Ama küçük balıkların kılçıkları var ya, hmm, düzgün piştiği zaman kıtır kıtır olur. Ve o zaman da kemiklere karşı çok sağlıklı olur, biliyor musunuz? Ne kadar da ilginç değil mi? Bu arada balık taze mi değil mi onu anlamanın bir yolu var. Ondan öncesinde de size şunu söyleyeyim. Balık taze mi değil mi onu bakmak önemli. Her meyve ve sebze, her gıda gibi. Taze balık pırıl pırıl parlar.